Merhabalar efendim. Çim halı ile ilgili birkaç bilgi vermek istiyoruz. Bir yanılgı var çim halı ile ilgili. Onu belki düzelteceğiz. Genellikle ince ürünleri, yedi milim kalınlık örneğin çim halı, e, müşterilerimiz ince olursa temizliği kolay olur düşüncesiyle hareket ediyor. Ancak bu son derece yanlıştır. Bu ince ürünler hem üretildiği ip bakımından hem de üretilme şekli bakımından temizliğe karşı çok zayıftır. Yani kolay temizlenmez. Aksine kalın ürünler, örneğin şuna bakalım. Bizim şu şekilde yirmi sekiz milim diye bahsettiğimiz ürün hem kullanılan ip cinsi bakımından hem de üretim yapısı ile yanmaz, suya dayanıklı, temizliği son derece kolaydır. Diğer yedi milimlik ürüne göre çok daha kullanışlıdır. Sanılanın aksine ince olsun, kolay temizlensin. Bu ürünler kolay temizlenmez efendim, yedi milim olanlar. Şu ürünlere veya doğal görünümlü sonbahar havasıyla üretilmiş ürünleri özellikle tavsiye ederiz.